Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere pozitif çarpanlar nasıl bulunuyor, bölen ne demek onlardan bahsetmiştik. Şimdi de çarpanlar ve katlar konusunun devamı olan EBOB, EKOK bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi sevgili dostlar, burada iki doğal sayının ortak bölenlerinden en büyüğüne ben ne diyorum? EBOB diyorum. Demek ki neye bakacakmışım? İki sayının ortak bölenlerinden en büyüğünü alacakmışım. Hemen bir inceleme yapıyorum. 36'nın bölenleri. 36'nın bölenleri demek aynı zamanda çarpanları demekti. Unutmuyoruz bunu. 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 ve 36. 36'nın bölenleri yani çarpanlarıydı. Hemen 48'in bölenlerine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 ve 48. Burada ortak olan kim? 12'ler. Hemen 12'leri kutucuğumun içerisine aldım ve bunlar benim için artık ne? EBOB. Şunu hiçbir zaman unutmayalım ki 12'nin bölenleri aslında benim sayımın tamamını bölüyor. Bu iki sayımı da ortak bölüyor. EBOB demek bunların ortak bölenlerin içerisinde en büyüğünü almak demektir. Unutmuyoruz. Tabii ki bunun farklı farklı kullanım şekilleri var. Bir de ona bakalım. İsterseniz bu şekilde yazarak yapabilirsiniz ama çok büyük sayılarda bu işinize yaramayacak. Size vakit kaybettirecektir. Nedir? Daha önceki videomuzda anlatmıştık. Çarpan algoritması ve çarpan ağacı yöntemi vardı. Ben burada çarpan algoritması yöntemini kullandım. 36 ve 48'i aynı anda bölen kim var? İkisi de çift sayı olduğu için 2 dedim. Devam ettim. Tekrar 18, 24 olduk. Tekrar kime böldüm bunları? 2'ye böldüm. 9 ve 12 olduk. Bakıyorum 9 ve 12. Biri tek sayı, biri çift sayı. Bunu ortak bölen artık 2 olamaz deyip bir sonraki asalım olan 3'ü deniyorum. 3'e böldüm mü? Böldüm. 3 ve 4. Bakın artık ortak bölenleri birden başka bir şey kalmadı. Demek ki şu yan tarafta kalan sayımın çarpımları bana 36 ve 48'in EBOB'unu verecektir diyorum. Hemen hangi konuya geçtim? EKOK. EKOK ne demek? İki doğal sayının ortak katlarından en küçüğüne ben ne diyormuşum arkadaşım? EKOK diyormuşum. Neye bakıyorum? EKOK deyince bakın katlar gelecek aklınıza. EBOB deyince de ortak bölenlerin en büyüğü gelecek. Burada da şunu yakalamaya çalışıyorum. 15'in katlarına baktım hemen. 15, 30, 45, 60, 75, 90 hop devam ediyor sonsuza kadar gitsin istediği kadar. 20'nin katlarına bakıyorum. 20, 40, 60, 80, 100. İstediğiniz kadar devam ettirebilirsiniz. Benim için önemli olan ne? İkisi ilk defa hangi katta buluşuyorlarmış? 60. Yani hemen şuradan da sayarsan eğer 15'in katları diyorum ya, 1, 2, 3, 4. katında yakalıyorum 60'ı. 20'nin ise 1, 2, 3. katında yakalıyorum. Bunu yine aynı şekilde az önce gösterdiğimiz gibi çarpan algoritması şeklinde göstereceğim. 15 ve 20. 2'ye bölüyorum. Bakın.
Burada önemli olan şey bir tanesinin 2'ye bölünüyor olabilmesi yeterli. Diğerini aynen aşağı indireceğim çünkü. 15 bölünmedi, 20'yi böldüm 10. Tekrar 2'ye bölünebilen bir sayım var, devam ediyorum. 15 bölünmediği için aşağı aynen indirdim. 10'u 12'ye böldüm, 5'i buldum. Sonra bakıyorum kime böleyim? Artık bitti 2 ile bölünebilme. Bir sonraki asalım olan kime geçiyorum? 3'e. 3'e böldüm. Bu sefer kim bölündü? 15 bölündü fakat 5 bölünmedi. Aynen geçirdim aşağıya. Şimdi ikisini de ortak olarak kime böldüm? 5'e. Amacım her ikisinde de bakın kaç tane sayı verdiyse versin fark etmez. Kimi yakalamak ekokta hepsinde biri yakalamak olacaktır. Ne yaptım? Bölme işlemi gerçekleştirdim. Birleri buldum. Ondan sonra ne yapıyorum? Şuradaki kalanların tamamını çarpacağım. Çarptığımda 5 kere 3 15, 30 ve 60 sonucuna ne yapıyorum arkadaşlarım? Ulaşıyorum. Unutmayın EBOB ve EKOK'u bir arada bulabilirsiniz. Hadi onunla ilgili de bir örnek yapalım. Onu da kimin üstünden gidelim? Yine 36 ve 48'in üstünden gidelim. Şimdi 2'ye bölüyorum burayı. 18, burası ne oldu? 24. Bakın 2'yi yuvarlak içerisine alıyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. Burası ne oldu? 9. Burası ne oldu? 12. 2'yi yuvarlak içine alıyorum çünkü ikisini beraber böldü. Sonra ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. Bu 9 olarak aşağı indi. Bu arkadaş ne oldu? 6 oldu. Yuvarlak içerisine almayacağım. 2'ye hala bölmeye devam edebiliyorum. Bu arkadaşım 3 oldu ama bir tanesini böldü. Bakın diğerini bölmediği için yuvarlak içerisine almadım. 3'e bölüyorum. 3, 1. Her ikisini de böldü. Burası 1 kaldıktan sonra artık burada zaten işim yok. Demek ki bundan sonra ortağım gelmeyecek demektir sayılardan herhangi biri 1 kaldıysa. 3'ü 3'e bölüyorum. Ne oldu arkadaşım? 1, 3 de yine tek başına kaldı. Bakın yuvarlak içerisine aldıklarımın çarpımı 12 oldu. Bana EBOB'larını verdi. Kalanların tamamının çarpımı 3 kere 3 9, 18, 36, 72, 144. 144 yani tamamını çarptığımda 144 oldu. Bu da bana kimleri verdi? Ekoklarını vermiş oldu. Devam ediyorum şimdi. EBOB, EKOK ve ortak bölen. Şimdi arkadaşım EBOB, EKOK ve ortak özellikleri var bunların kendi aralarında. İki sayının eğer EBOB'unu ve EKOK'unu çarpımı bu sayıların çarpımlarına eşittir. Çarpımlarına, çarpanlarına değil, çarpımlarına eşittir, unutma. Şimdi bakıyorum, hakikaten bir deneme yapalım. 15 ve 20. 15 ve 20'nin EBOB'ları 5, EKOK'ları 60. Şurayı çarp bakayım kaç gelecek? 300. Sayıların kendi çarpımı kaç zaten?
300. Demek ki sağladım. Bakın bu çok önemli. İki sayıdan biri diğerinin tam katı ise bu iki sayının EBOB'ları küçük olan sayı, ekokları ise büyük sayıdır, unutma. 20 ile 40'ın EBOB'larını buluyorum. En küçüğü 20 oldu arkadaşım. Bakın ekoklarını bulduğum zaman da 40 yazıyorum. Demek ki sorunun meali buymuş. Ha, bunları bizim yeni nesil soruların içerisinde çok güzel harmanlayacak. Önemli olan bu kısmını bulabilmemiz. Devam edelim. Aralarında asal. Bakın sıfırdan farklı, birden başka ortak böleni yoksa bu sayılar aralarında asaldır diyeceğiz beraber. He, demek ki dün diyorum, bir önceki videomda neyden bahsetmiştim? Asal sayılardan bahsetmiştim. Bakın aralarında asal olmaları için sayıların asal olma şartı yoktur. 9 ile 15'e bakıyorum. 9 da asal bir sayı değil, 15 de asal bir sayı değil. Ama ikisine birden başka bölen bir şey var mı? Evet, kim var? 3 var. O yüzden ben ne diyorum? Aralarında asal değil diyorum. 8 ile 15. Ne 8 asal bir sayı ne 15 asal bir sayı. Ama bakıyorum ikisini birden başka bölen bir şey var mı? Yok. O yüzden ne yapıyorum? Bunlar aralarında asaldır diyorum. Ve en önemli kısmıma geldim. 1 ile hangi sayıyı alırsan al arkadaşım. İstersen 1 milyon al, istersen 2 trilyon al, istersen 3,5 milyar al. Hiç fark etmiyor. Her zaman aralarında asal olacaktır. 1 ile yanında kim olursa olsun fark etmiyor. Aralarında asaldır, unutma. Şimdi EBOB, EKOK ve aralarında asallıkların da ortak özellikleri var. Sorularımız da çok çıkıyor. O yüzden bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir de onu konuşalım. A ve B aralarında asal sayı ise bunların EBOB'ları 1'dir. Zaten aralarında asal olma özelliğin ne senin kardeşim? Birden başka ortak bölenlerinin olmaması. O yüzden sen EBOB'larını ne alıyorsun? 1. Ekokları ne oluyormuş o zaman aralarında asal sayıların? Sayıların çarpımı oluyormuş. Ardışık sayılar her zaman ve her zaman aralarında asallardır. Ardışık çift sayıların EBOB'ları 2'dir. Ardışık çift sayıların EBOB'ları 2'dir diyeceğim arkadaşım. Neden? Çift sayı adı üstünde çift sayıların ortak bölenleri kaçtı? 2 idi. O yüzden ne yapıyorum? 2 de cebe attım. Demek ki ardışık çift sayı görür görmez ne yapıştırıyorum? 2 EBOB'larıdır diye yapıştırıyoruz, geçiyoruz. Şimdi bakıyorum 10 ile 12'nin EBOB'u kaçtır arkadaşım? 2.
24 ile 26'nın EBOB'u kaçtır? 2. Sesleri duyar gibiyim. Hocam tek sayılara ne oldu? Ne olacak tek sayıların? Tabii ki çift sayılar gibi ortak bölenleri birden başka bir şey yok. O yüzden ne yapıyorum? Tıpkı ardışık doğal sayılar gibi ardışık tek sayılarda aralarında asaldır diyorum ve EBOB'ları 1'dir diyebiliyorum. Arkadaşlar konumuzu bitirdik. Bundan sonraki videolarımızda problem çözümleri, konuların pekiştirilmesiyle ilgili sorularımız olacak. Artı yeni nesil sorular nasıl yorumlanır? Bunların videoları gelecek. Lütfen hepiniz izlemede kalın. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.